Özledikçe resme bakıyorum. Nur yüzlü bir insan.
Merhaba dedi. Nasılsınız çocuklar dedi. Biz heyecandan titriyoruz böyle.
Bir gürültü, bir uğultu. Tam kapıya geldi Atatürk. Bir surur diye ayağa kalktık. Şöyle yaptı. Oturun, geleceğin kültürlü anneleri. Cümleye bakın.
Kapı açıldı. Bir alev parçası gibi kapıdan girdi büyük ata.
Beni görmek demek, behemhal yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.